Ay anne ya, çok sıkılıyorum. Birazcık dışarılara çıkalım. Ay oğlum çıkacağız çıkacağız da Nazife halanlara gideceğiz. Sana bir sakıncası olur mu? Biri Nazife mi dedi? Ay onu şimdi. Kadın iyi misin? Geliyorum. Yani 40 yılın başı misafirliğe gidelim dedik. Nazife hala mı çıktı ya? Ya sen sus da Nazife halama kötü şeyler deme. Kızım sen de kalk. Ama anne, narin kızın düştü. Ya anne niye Nazife hala diyorsun ya? Dün zaten bu saçı 10 bin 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 dolara yaptırmıştım ya. Bu arada arkadaşlar saçım güzel mi? Ya anne afacan haklı. Ya Leyla'lara gidelim, Meleklere gidelim, Zeynep'lere gidelim, oyun parkına gidelim. Şuradaki yeni açılan dövme dolaba gidelim. Ya kızım bak, benim param yok. Leyla'lara gidemeyiz. Onlar ta Antalya'ya, Sapanca'ya gitmişler. Dövme dolaba da gidemeyiz kızım.
Ya anne ne bağırıyorsun narin kızına?
Lan! Bir de sana bu para, saçı kaç para yaptırdım dedi?
10 bin milyon dolar.
Ne? Kız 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 kız. Kız para boşa gitti. Kız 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 kız. Oyun parkına gitmiyoruz. Dövme dolabı da unutun. Leyla'ları da unutun. Melekleri de unutun. Nazife halana gidiyoruz. Kız kadın bizi bekliyor. Hadi giyinin. Bari Ömer'lere gidelim ya.
Sus! Sus artık sana. Sus!
<laughs> Tamam anne. Hazırlanıyorum. Ay 1 milyon dolara kıyafet almıştım. Neyse giyineyim. <laughs> Sen şimdi sıçtın çocuk.
Anne! Anne saçım yok anne! Anne!
Ay, ay. İyice ablama benzedim ya. Anne dur!
Kavga bittikten sonra. Dın dın tıs dın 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 tıs dın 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 tıs dın dın.
Bir dakika ya.
Dın dın tıs dın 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 tıs dın dın.
Bu erkek çoraplarını bana niye giydirdin? Yönetmen. Senin paran mı yok? Bu kadar videoya kanalı nasıl açıyorsan bu çorabı da kız. Atletik bir çorap yap. Esnek bir çorap yap. Anladın mı beni? Bu benim idare edemem. Benim güzel saçlarım var. Anladın mı beni? Güzel kıyafetlerim var. Dın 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 dın.
Ay kızım bu ne hal?
Sana ne ayol?
Kızım annenle ne biçim konuşuyorsun?
Sus anne. Zaten sana kızgınım. Dın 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 dın. Oh!
Abla bu ne hal? Baban seni görmesin bacaklarını kırar. Sen sus! Ay Afacan hadi tut elimi. Kız sen de arkadan gel. Canış oğlumla gideceğiz. Yazıklar olsun size. Kızınızı sattınız. Din don din don. Ay o ses ne ayol? Dun dun dun. Ay hoş geldin canım. Ay hoş geldin küçük yumurcak. Gel içeri hadi.
Sen şu kızı içeri alma, tamam mı canım? Tamam canım. Sen içeri alma. Neyse biz geçelim canım. Ay oğlum gel sen de.
Niye beklemiyorsunuz?
Ay kapı açık kalmış canım. Ay canım niye almadın Selma'yı?
Uy canım bana evde boklu boklu işler yaptırdı ya, açık açık şuraya kadar kıyafet crop giydi. Şuraya kadar da kilot giydi. Ay, şort giydi. Sinirime sinirime geldi. Ay bir utanmadan 10.000 TL, 10.000 bin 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 TL'ye saç yaptırmış.
Oo çok ayıp, çok ayıp. Yoksa <clears throat> bu kızın sevgilisi mi var? Ay canım gel gel, hemen nereye uçtun ya?
Ay nereye gittin hemen ya? Afacan sen de git kuzeninin oyuncaklarıyla oyna. Anne ben çocuk muyum Allah aşkına? Masada bilgisayar var. Ne ifade, lütfen oynayayım lütfen. Oyna hadi. Bak şurada PlayStation'da var, oynayabilirsin. Ay bak kuzenin oyunu PUBG var, bir de Brawl Stars var. Oynayabilirsin. Ay sen ne izliyorsun be? Sonra şeyler selam. Bu arada seyirciler, eğer PUBG Mobile Oynuyorlarsa hiç oynamasınlar yani. Bok gibi.
Ay Nasibe tamam sus canım. Abartma istersen. Anne kapıyı açın lütfen.
Sen onları sen mısın? Gerizekalı.
Nasibe hala lütfen böyle bir şey yapma.
Sus lan! Benim evim!
Ben sana çikolata aldım.
Aa! Aa! Bana ne çikolata?
Sana iPhone 15 Pro Max aldım.
Aldı mı?
Evet canım.
Canışkan. Bizim PlayStation 5, PlayStation 6, PlayStation 7, PlayStation 8, PlayStation 9, PlayStation 5, PlayStation 100'ümüz var.
Sana sonsuz para getirdim. Lütfen aç kapıyı. Lütfen aç kapıyı.
Anne birazcık kapatmadın mı? Neyse. Ne gidilmez.
Lan oğlum vurma bilgisayarı. Efe abi lazım eder.
Ya öf ya, ne yapayım Allah. Error verdi. Ben kaçar.
Anne kapıyı açın.
Hiçbir şey görmediniz. Evet, vardı bu da be. Git git al şu çocukları da git. Dur ben de sana yardım edeyim bunu dövmekle. Allahu Ekber.
Ve video bitti. Görüşmek üzere.